Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Ee, şimdi borsamız bugün de yani ne kadar bir ara bir sevindik. Dedik ki lan dokuz bin yüz elli dokuzlara çıktı. dokuz bin küsürlere çıktı. Akşama doğru muhtemelen satışlar gelecektir diye düşünüyordum ama öyle de oldu. Ee, arkadaşlar bugünkü işlem hacmi seksen iki milyar yedi yüz otuz dokuz milyon beş yüz elli altı bin işlem hacim var. üç milyarlık e, hisse. E, genele baktığımızda e, bugünkü en düşük seviyesi sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz, en yüksek dokuz bin yüz elli dokuz seviyesinde. Şöyle hisselere baktığımızda BIST endeksi yüzde bir nokta yirmi yedi kapattı. E, dünkü kapanış, önceki gün kapanış dokuz bin on iki idi. Şu anda biraz daha aşağısında. Durukan şekerleme yüzde iki eksi. üç yüz yetmiş sekiz bin alıcılı, bir milyon satıcılı kapattı Durukan şekerleme. Cem Zeytin'e gelecek olursak Cem Zeytin'de de bir milyon yedi yüz bin alıcılı, bir milyon dokuz yüz bin satıcılı. Q N B Yatırım Finans Vakıf alan tarafta, Marbaş Bank of Gedik'te satan tarafta. Özata yüzde bir buçuk artıda kapattı. yüz elli yedi bin alıcılı, iki yüz doksan sekiz bin satıcılı. Alış tarafında İş Yatırım Finans Garanti satan taraf, Bank of Şeker Global diye gözüküyor. E, Gündoğdu, Kıraç, Bahadır Kimya, D C D bunlar artıyla kapattı. Özellikle D C D yüzde beş buçuk. iki yüz bin alıcılı, iki yüz yirmi dokuz bin satıcılı. Bank of İş, Bulls Yatırım alan tarafta. A bir Kapital Yapı Kredi T E P'te satan tarafta. Şöyle analizlere baktığımızda aracı kurum işlem hacimlerinde e, satıcı tarafta Bank of Yapı Kredi var arkadaşlar. E, endeksi etkileyen hisselere baktığımızda BIST endeksinde en fazla BİM'i görüyoruz arkadaşlar. yüzde iki nokta kırk yedi ile kapattı. E, bankalar var tabii ki de. İş C T R yüzde dört eksiyle kapattı. Akbank yüzde iki ile eksiyle kapattı. Turkcell, Tüpraş, Y K B N K, Garan. E, BIST yüz tüm endekse baktığımızda orada da e, ağırlıklı olarak en fazla e, BIST'i etkileyen T R G O. Yani birçok hisseler tabii ki de eksi de çok da önemi yok arkadaşlar. Yeni iş ilişkilerinde bugün gelen iş ilişkilerinde Aselsan var. E, Aselsan şöyle detayına bakalım. Aselsan'da yirmi altı milyon Amerikan doları bir anlaşma imzaladığını görüyoruz. E, Aselsan'da üç Ekim itibariyle. Ee, onun dışında Fonet, B B San ve Sanica var. Fonet'i de hemen şöyle bir göz atalım. Fonet'te yirmi bir, hemen şöyle kap haberini açalım. E, Fonet'te de yirmi bir, evet yirmi bir milyon üç yüz kırk bin beş yüz seksen dört T L'lik bir anlaşması var.
Evet, yeni iş ilişkileri var. Bankacılık hisselerine baktığımızda bankacılık hisseleri artıda olan çok fazla yok. E, Q N B var. Vakıfbank var. İş B C T var. E, Şekerbank var bankacılıkta. En fazla hacim yaratan da altmış iki kurumda toplamda A bir Kapital var arkadaşlar. E, daha sonrasında İş Yatırım ve Bankof geliyor. Sonra Deniz Yatırım geliyor. En fazla e, hacim yaratan hisseler, şeyler, kurumlar. Gıda hisselerine baktığımızda gıda hisselerinde de e, şöyle göz gezdirdiğimizde çok fazla e, artıda olan, yani gıda ve içecek sektörü daha doğrusu, e, burada da çok fazla bir e, artıda olan hisse göremiyoruz. Gene ekside olan hisseler yok. Evet arkadaşlar, hepinize bol kazançlar. Bakalım yarın haftanın son günü inşallah e, BIST Endeksi dokuz binin üzerine çıkar ve oralarda birazcık gezinir. E, birazcık böyle kendine gelir diyelim. Herkese bol kazançlar. E, yarın bin bin halka arzının son günü. Talep toplamanın, unutmayın girecek olanlar için. Bu arada e, yani herhalde şey bekliyorsunuz. Biz her zaman talep numaralarıyla ne kadar başvuru geleceğini tahmin ediyoruz ama bu arkadaşlar halka arz kısmından alınan bir hisse olmadığı için tahmin videosu olmayacak. Yani hisse alır gibi alacağınız için bunda talep numarası olmuyor. O yüzden de paylaşamıyoruz. Bilginiz olsun. Biz de yarın akşam saat altıda canlı yayında zaten paylaşıyor olacağız. Hepinizi yarın akşam canlı yayına bekliyoruz. Bin bin halka arz sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.